Sevgili Oğlak Burçları, on dört derece Yengeç Burcu'nda Jüpiter, Venüs, Sirius üçlüsü üçlü iyicil bir kavuştu. Şimdi siz sevgili Oğlakların hemen karşı evinde tabii ki yükseleni Oğlak olarak bilerek, doğum haritasını bilerek ve yükselen derecesini bilerek dinleyen arkadaşlar varsa on beşinci dereceden itibaren, itibaren siz bir sonraki Kova burcunun süreçlerini mutlaka bir bakın. Çünkü sizler buradan değil bir sonraki Kova burcunun yaşayacağı süreçlerden daha fazla etkilenirsiniz. Ama diğer bütün Güneş burcu, Ay burcu, yükselen burcu Oğlak olarak ve bir takım işte Venüs'ü, Mars'ı ve benzeri gibi gezegenleri Oğlak'ta olan arkadaşlarımı da yine buradaki süreçler etkiler. Şimdi tam karşınızda yedinci evinizden alacağınız bir iyicil söz konusu burada. Kişinin ciddi ilişkileri, evlilik konuları, ortaklıklar, işbirlikleri, yakın ilişkileri, hukuki bir takım sözleşmeleri, avukatlarının da aracı olacağı şekilde bir takım karşılıklı anlaşmalar alanlarını kapsayacak. Özellikle partner, evlilik, evliliğe doğru giden yolda bir takım e, çatışmalar, ayrılıklar ve benzeri gibi süreçler ya da bugüne kadar gerçekleşmeyen durumlar söz konusu idiyse, eğer ki orada çok spesifik kilitli alanlar söz konusu değilse normal akışında sizlere bu noktada kolaylıklar getirmesi gerekmekte buradaki üçlünün. Ama nedir? Kişinin yönetici esmasında sıkıntı vardır, şansı kilitlidir, e, ilişkiler alanında bilinç altında dönüşmesi gereken yakınlık blokajı gibi ve benzeri gibi bir takım blokajları aura dışındadır. Ha, ona göre insanlar kendine denk gelir ve e, yine bir takım birliktelikler başlasa dahi e, oralarda o blokajların etkilerini sonrasında tabii ki olumsuz olarak görür. Fakat şu anda işte evliliğinizde bir takım şeyler ters gidiyordu idi, idiyse, ee, özellikle bir süredir gökyüzünün de çok sallantılı çalkantılı zaman, zamanlarından geçtik. Ee, ya da evlilik konuları hali hazırda hayatınızda hiç taşınmadıysa, yani tamamen onları şöyle bir gündem dışı bıraktınız, hiç üzerine eğilmediyseniz, hukuki anlamda yine sizlerin bir takım sözleşmeler, iş sözleşmeleri de buna dahil, kira sözleşmeleri buna dahil, aklınıza gelebilecek her türlü sözleşmeler yine bu süreçte hayrınıza olacak şekilde ilerler. Bunlarla ilgili güzel bir takım göksel etkileri yaşayacağınız bir süreç olacak sizler için.
Burada bir takım insanlarla iş ortaklıkları ya da yaptığınız iş sözleşmesiyle birlikte gerçekten güzel bir gelir artışı söz konusu olabilir mi? Maddi anlamda olabilir. Sözleşmeler, anlaşmalar size avantajlı bir takım koşulları maddi anlamda getirebilir. Ve işbirliklerinden, eğer ki ortaklık noktasında sekizinci evinizde ciddi bir sıkıntılı gezegen ve açı yoksa, ortaklık anlamında sizin e, karmik anlamda olumsuz karma yaratacak bir karmanız yoksa, daha öncesinden böyle durumlardan geçtiyseniz bilirsiniz. Hani bireysel bazı insanlar iş yapmalı ama burası yakın ilişkiler, ortaklık ve benzeri süreçleri bizlere belirleyen bir ev konusu olduğu için işbirliklerinden de e, uzun vadede güzel kazançlar maddi olarak da elde edebilirsiniz. Bunları da değerlendirebilirsiniz. Bunun yanı sıra partneriniz, eşiniz, evliyseniz eşiniz yardımıyla, desteğiyle maddi olarak bir takım ilerlemeler söz konusu olabilir. Herhangi bir eğitim alma, eşinizin maddi olarak size destek vermesi, ehliyetiniz yoktur kişi, ehliyet paranızı yatırır, kurs paranızı yatırır, ehliyetinizi yaparsınız gibi ufak tüyoları da vereyim sevgili evde olan hanımlara özellikle. Bunun gibi eşinizden de tam böyle paranın isteneceği süreçlerden geçmektesiniz, haberiniz olsun. Şimdi kişiye duygusal ya da ruhsal etkileri ne olur dersem, öncelikle şimdi burası karmanın çözülmesine ve kişinin özellikle aile kökleriyle ilgili bir takım bugüne kadar e, bilinç altındaki durumlardan kaynaklı küslük, dargınlık, uzaklık, görüşmeme, işte aileden birini affetmeyecek şekilde ona kinli olma ya da kızma, öfkelenme ve doğal olarak uzak durma, soğuk durma gibi durumları söz konusu idiyse onların da şöyle bir yavaş yavaş e, uyumlu bir süreçte barışma ya da olan olduğu gibi kabul etme ve reddetmeyi bırakma, kabul etme gibi süreçleri söz konusu olabilir. Özellikle ailesel konularda. Bunun dışında yakın çevre ilişkilerinize yeni insanlar eklenebilir. Yeni e, sosyal çevre, yeni kişilerle tanışma e, ve bazı bekarlar için gerçekten ciddi ilişki fırsatları doğabilir. Mevcut olan ilişkilerde, yani evliliğiniz, partner ilişkiniz, işte dedim ya bir süredir özellikle çatışma ya da uyumsuzluk, eğer ki ayrılmadıysanız bu süreçte onlar için e, romantik anlamda bir canlanma da meydana getirebilir. Yani kişiler daha öncesinde aslında üstlerinde farklı blokajlardan kaynaklı birbirleriyle çatışırken hani pireyi deve yaptıkları ve bunun üzerinden çok ciddi çatışmalar yaşadıkları süreçleri biraz daha yumuşatabilirler. Bunun yanı sıra burası ortaklı işler, yakın çevre, yakın ilişkilerle yapılan her türlü işi de kapsadığı için danışanlı bir işte çalışıyorsanız, kendinize göre danışanınız varsa onların sayısında da bir artış meydana gelir mi? Gelir. Ortaklı bir takım projelerde beraber çalıştığınız, işbirliği yaptığınız insanlar varsa Orada da yine ortak projelerde o insanlarla da uyum içerisinde ve güzel projeler meydana getirecek şekilde bir uyum da söz konusu olur. Şimdi buralarda güzellikler böyle devam ederken doğal olarak moraliniz düzeleceği için sağlığınız da güzel gider. E, artı o süreçte e, tam yedinci evinizde böyle bir üçlü yiyici söz konusuyken çok böyle bireysel hareket etmemeye bakın. Yani tek başınıza değil, böyle birlikte hareket ederek daha fazla kazanacağınız bir sürecin içerisinden sistem sizi geçiriyor. Hem kendinizin hem partnerinizin ihtiyaçlarını, hani maddi, manevi, duygusal beraber e, her türlü ihtiyacını gözetebilirsiniz. O gözettiğiniz ufacık bir ihtiyaç orada çok büyük bir derin bağa neden olabilir ve doğallığında ciddi bir büyüme, ama olumlu anlamda büyüme meydana getirebilir. Hukuki anlamda özellikle atmanız gereken adımlar söz konusuysa ve bu noktada bugüne kadar es geçtiyseniz ya da cesaret edemediyseniz o konularda da şanslı bir süreç, hukuki olarak da süreçlerinizi netleştirebilirsiniz, adım atabilirsiniz. Bunun yanı sıra yeni insanlarla tanışma noktasında da çok verimli bir süreç olduğu için sosyal ağlarınızı genişletebilirsiniz ama bunu nasıl yaptığınız tamamen sizin özelinize ait. Yani direkt sadece sosyal mecrayı kullanarak, sosyal medyayı da kullanarak da yapabilirsiniz iletişim aletleri boyutunda. Veyahut e, görüştüğünüz, işte dışarı çıkma sayınız artar, çevrede daha fazla dolaşırsınız, arkadaşlarınızın arkadaşlarının arkadaşları şeklinde böyle bir kar topu yöntemiyle de sosyal ağlarınızı geliştirebilirsiniz. Ve dediğim gibi burası hemen partnerlik, evlilik ve romantizm, hani aşk boyutuyla değil de daha ciddi ilişkiler için, uzun süreli ilişkiler için romantizmin yeniden canlanmasının mümkün olduğu bir evreden geçmektesiniz sizlerle. Ama dediğim gibi yükselen derecesini bilen arkadaşlar on beş dereceden itibaren şöyle bir kova burcuna da mutlaka baksınlar. Çünkü sizler o taraftan, yani diğer ev konuları üzerinden alacaksınız ama bazen kişinin Venüs'ü, örnek veriyorum, orada üç tane işte Venüs ve Jüpiter kavuşacak. Jüpiter kesinlikle sizlerin hani o evine düşecektir dediğim derecede ama bazen Venüs'ün derecesi, sizin ev dereceniz ve benzeriden kaynaklı sizler de hem Oğlağın hem de Kova'nın süreçlerini beraber yaşarsınız. on beş dereceden otuz dereceye kadar e, yükseleni Oğlak olan arkadaşlar için orada birer derece bile fark eder ne yaşayacağınıza dair. İkisini birlikte yaşayan arkadaşlar da olacak yani. Hem Oğlağın hem Kova'nın yaşadıklarını. Evet, en yüksek hayrınıza olsun inşallah. En güzel haberler, en güzel uyumlu gelişmeler, özellikle partnerler arasındaki çatışmalar, uyumsuzluklar, ayrılık süreçleri falan inşallah son bulur. Bekarlar için de inşallah karşınıza gerçekten e, zaten şu andaki enerjinize uygun olan gelecektir. Ama e, hayrınıza olan diyeyim, hayrınıza olan insana denk gelirsiniz inşallah. İyi haftalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.